Başka ayette de Şeytan Allah Aslanım diyor ki, de ki düşündünüz mü hiç eğer Allah sizin işitmenizi ve görmenizi alıverir ve kalplerinizi mühürlerse size Allah'tan başka verebilecek ilah var mı? Bak biz ayetleri nasıl çeşitli biçimde açıklıyoruz da e, onlar yine de sırt çevirip engelliyorlar.
Ahirette de diyor ki <laughs> benim gözüm vardı ne oldu bana diyor. Ulan inanmıyorsun işte mutasyondan olduğu zaman mutasyonun olduğunu düşün. O zaman madem öyle mutasyona inanıyorsun. Tabi öyle düşünmesin de Allah affetsin öyle demeyeyim çünkü gelip sapıtır. E, e, mutasyon kafasına inanıyorsan öyle olur işte. Allah onu göstertiyor ona. Çünkü göz çok harika bir şey.
Evet.
Sen mutasyondan çok alelade bir şeyin oldu diyorsun. Alelade bir şey onu yapmaz. Alelade bir şey seni kör yapar. Ayakta duramıyor. Mutasyon seni ayakta duramayacak hale getirir. Mutasyon yapacak, körlük, sağırlık yapar. Mevcut sistemi yok eder. Başka bir şey olmaz.